Hadi başladık.
<laughs> Günaydın Mako'cum.
Herhalde <laughs> günaydın.
Başladık değil mi?
Başladık değil mi? Tamam.
Herkese günaydın, merhabalar. Yayınımıza hoş geldiniz. Nasılsın Mako?
Hoş geldiniz. Gayet iyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ ol, ben de iyiyim. Dilersen zaman kaybetmeden başlayalım. Yurt içi tarafı konuşmadan önce çok kısa Powell'a değinelim. Çünkü önemli açıklamalar geliyor o taraftan.
Hı hı. Ya çok kısaca iki gün konuşmuştu. Yani önemli bir konuşmaydı.
Hı hı.
Çok piyasalar üzerinde ilk gün hareketler görmedik. İkinci gün S&P endeksi %1 civarında artış kaydetti.
Evet.
Bunun nedeniyle de şöyle: Fed'in iki yetki mi diyelim, yani mandate var ve bir tanesi işsizlik oranı düşürmek ve enflasyonu düşürmek.
Hı hı. Evet.
Yani düşük tutmak diyelim. Şimdi enflasyon düşüyor ama aynı zamanda işsizlik oranı yükseliyor.
Hı hı.
O rahatsız etmeye başladı Fed'i. Yani bu ifadelerden anlaşıldı. Dolayısıyla Eylül ayında, hatta ya Temmuz biraz erken ama Eylül ayında faiz indirim başlayabileceği bir beklenti arttı diyebiliriz.
Hı hı.
Dolayısıyla o tarafta endeksler Avrupa tarafında da iyi. Yani küresel çapta endeksler, hisse endeksler güzel gidiyor. Türkiye hariç.
<laughs> Evet, maalesef biz bu taraftan hani global anlamdaki pozitif havadan biz yararlanamadık açıkçası.
<laughs> Türkiye'ye bakabiliriz istersen. Evet.
E, BIST 100 endeksine bakacak olursak son yani geçtiğimiz cuma günden beri bir satış baskısının etkili olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Özellikle 10.900 seviyesinin burada önemli bir direnç seviyesi olduğu göz önüne çıkıyor. 10.900 seviyesini geçemediğimiz takdirde ise biz burada satış baskısının devam etmesini bekliyoruz. Geri çekilmelerde zaten bunu vurguluyorduk. Kısa vadeli ortalamaları yakından takip ediyoruz diye.
Hı hı.
Dün aslında kısa vadeli ortalamamızın oldukça yakın bir bölgesinden 10.743 seviyesinden kapanış gerçekleştirdik. Endeksteki satıcılı havada tabii ki burada bankacılık endeksini de konuşmak isterim. Çünkü bankacılık endeksinin onu da hemen açalım.
Çok çok net bir direnç var orada. Ha, sen zaten çizmişsin.
Evet. Hı hı. Kabaca 15.780 yani aslında aynen yani 15.800 seviyeleri diyebiliriz.
Hı hı.
Görüldüğü gibi burada çok net bir direnç var bankacılık endeksinde. Bu nedenle biz BIST 100'ün de geri çekildiğini düşünüyoruz. Genel olarak baktığımızda bankacılık endeksinin ikinci çeyrek bilançoları ay sonuna doğru gelmeye başlayacak yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Hani burada birazcık daha zayıf bir görüntü bekliyoruz. Bu nedenle hani geri çekilmeler devam edebilir bankacılık endeksinde. Ama tabii ki burada çok volatil bir top hisse senetleri topluluğu olduğu için hani zaman zaman da agresif alışlarda etkili olabiliyor. Bu nedenle tabii ki henüz bir şey söylemek için erken diyebiliriz Mako. Ekonomik takvimde bugün oldukça önemli veriler var global tarafta.
Hı hı.
Onları da tabii ki takip edeceğiz. Hem çekirdek tüfe hem tüfe verileri açıklanacak. Aynı zamanda ABD'de işsizlik başvurusu verisi geliyor olacak.
Hı hı.
Kaba haberlerine bakacak olursak aslında çok bir haber akışı yoktu. Aksigorta'da prim üretimi verileri açıklandı. Önceki yılın aynı dönemine göre %2'lik bir düşüş var. Burayı hani çok artış olmadığı için nötr veya hafif negatif olarak değerlendirebiliriz. Biraz çünkü zayıf bir veri aslında baktığımızda. Yeotek'te sermaye artırımı için SPK'ya başvuru haberi vardı.
Hı hı.
Bir de Yapı Kredi finansal sonuçlarının takvimini açıkladı. 31 Temmuz'da açıklayacak. Hani onun dışında ekstra gündemi etkileyebilecek bir haber akışı yoktu.
Hı hı.
Dilersen önerilere geçebiliriz. Sen de bir şey eklemeyeceksen.
Geçebiliriz. Yok, ekleyeceğim bir şey yok. Bu Ataki patatesin grev hikayesi var ama bu yani çok etkilemeyecektir.
Evet, orada hani belki kısa vadede negatif olarak yansıyabilir ama hani çok açıkçası uzun vadede yansıyacağını düşünmüyorum ben.
Hı hı.
Hisseye.
Mavi ile başlayabiliriz. Bizim önerilerimiz.
Evet, bugünkü günlük önerilerimizin arasında ilki mavi var. Hani endeksin yapısına göre mavinin daha güçlü durduğunu burada görüyoruz.
Hı hı.
İşlem hacminde de son günlere göre dün iyi bir toparlanma vardı aslında. Birazcık daha konsolide bir yapı göz önüne çıkıyor mavide. Kabaca 123 lira ve 133 lira arasında aslında e, inişlerin ve çıkışların yaşandığı bir bölgedeyiz. Dün geri çekildik ama kısa vadeli ortalamasından geri destek bularak günü %1.82 oranında değer kazanarak tamamladı.
Hı hı.
Sen ne demek istersin bu grafiğe? Sence nasıl duruyor?
Ya ben de katılıyorum. Çok güzel gözüküyor grafik. Bir tek bu şuralarda konsolide olmaya çalışıyor ama bu noktadan sonra yani şurayı aşabilirse o zaman bir anda gidebilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Zaten ortalamadan da destek alıyor ve yani mavi hiç üzmez yani.
Hı hı. Orta uzun vadede de beğendiğimiz zaten şirketler arasında, evet dediğin gibi hani operasyonel anlamda da orada güçlü seyrin devamını bekliyoruz açıkçası.
Evet, raporu da çıkardık.
Ama tabii ki bunlar günlük öneriler, onu da hatırlatalım.
Hı hı. Evet tabii.
Dilersen diğerine geçebiliriz.
Şok market.
Şok Market'te de aslında hangi günden, yani geçtiğimiz hafta Perşembe gününden beri iyi bir momentum kazancı var diyebiliriz.
Hı hı. Hacmi de artıyor.
Evet, hacim de oldukça iyi bir şekilde artmış. Özellikle dün çok iyi artmış.
Evet.
Şu mor çizgide hacimdeki son 20 günlük ortalama neredeyse hani bir aylık işlem hacminden da oldukça iyi bir seviyeye çıkmış.
Hı hı.
Dünkü şokun işlem hacmi. Orada 63 lira seviyesini takip ediyorduk. O direncin üzerinde kapanış gerçekleştirdik dün. %1.66 oranında değer kazandı. Endeksten pozitif ayrışarak. Hani ilk etapta burada 65.5 seviyelerini takip ediyor olacağız. 65.5'un üzerindeki tutunmalarda burada yeniden yukarı yönlü bir potansiyel göz önüne çıkıyor açıkçası. Orada kabaca 69 lira 70 lira bandına geliyor.
Hı hı.
Zaten hani önceden de konuşuyorduk. BİM'e göre, Migros'a göre birazcık daha geri kalan şirketti perakende sektöründe.
Evet.
Hani orta uzun vadede de zaten analistlerin beğendiği ve model portföylerde oldukça yer verilen hisseler arasında bulunuyor. Diyerek şoku da böyle yorumlayabiliriz.
Tamam. TSKB ile bitirebiliriz önerileri.
Bankacılık endeksini konuştuk. Orada zorlanmaların olduğunu söyledik ama TSKB için bunu söylemek mümkün değil. Dün tarihi zirvesini yeniledi ve yatay direnç seviyesinin üzerinde de bir kapanış gerçekleştirdi.
Hı hı.
Burada gördüğün gibi kabaca 12.45 TL seviyelerinde bir yatay direnci vardı hissenin. Hani iyi bir kapanış gerçekleştirdi. İşlem hacmi de son günlere göre oldukça iyiydi. TSKB'yi beğeniyoruz uzun vadede de. Son işlem gününde de iyi bir görüntü vardı. Hani burada zarar kes olarak en azından dünkü 12.45 lira seviyesi dirençti.
Evet.
Şimdi destek olarak takip edilebilir çok kısa vadede veya 10 günlük hareketli ortalama olan kabaca 12.10 kuruş seviyeleri.
Hı hı. Dünkü mum da çok şık. Yani düşmüş, hemen toparlanmış, hacim de var.
Evet. Evet, iyi bir destek var. Hacim var.
Hı hı.
Hani aslında iyi bir sinyal. Bugün tabii ki devam etmesini istiyoruz diyelim.
İstiyoruz.
Evet.
<laughs> Tamam. Şeylerle devam edebiliriz istersen.
Tabii ki.
ODAŞ'la başlayabiliriz.
Tamamdır.
ODAŞ'ta burada net bir geri çekilme var görüldüğü üzere. Hani birazcık hisse zayıf seyrediyor. Alışlar etkili tepkiyi vermiyor. Kısa vadeli ortalamalar da burada direnç olarak çalışmaya devam ediyor. Hani ilk etapta biz burada kısa vadeli ortalamalarının üzerinde bir kapanış gerçekleştirmesini bekliyoruz hissenin.
Hı hı.
Aksi takdirde burada satış baskısı devam edebilir. Kısa vadeli ortalamalarının üzerinde kapanış gerçekleştirmesi durumunda ise azalan trend kanalının işaret ettiği kabaca 9 lira seviyeleri burada ilk direnç seviyemiz.
Hı hı.
9 liranın üzerindeki tutunmalarda ise yeniden yukarı yönlü potansiyelin olabileceğini düşünüyoruz. Tabii ki burada hani bilançoların da etkisi var. Herhangi bir haber akışında etkisi olabilir. Çünkü oldukça zayıf bir görüntü var ve hani bir şeye tepki vermesini bekleyebiliriz.
Evet.
Bu bilançoyla desteklenebilir diyerek ODAŞ'ı yorumlayabiliriz.
Aynen.
Ama şu an için en azından ilk etapta 8,5 lira seviyesinin üzerinde kapanış görerek işlem yapmak daha pozitif olacaktır.
Yoksa yani günlük trade yok, ekran gitti.
Evet.
İse bu aşağıdaki yatay dirençten yok destekten belki alım yapılabilir ama çok şık durmuyor.
Hı hı. Evet.
Neyle garanti sorusu geldi. Bu da gayet iyiydi aslında.
Evet, hani bankacılık endeksine göre baktığımızda garantinin yukarı yönlü bir eğiliminin olduğunu görüyoruz.
Yani
Son zamanlarda da iyi bir performans gerçekleştirdi. Kısa vadeli ortalamalarının üzerinde işlem görmesi de hisse açısından olumlu. Çünkü hani endekste kısa vadeli ortalamalarının altına sarkmalar varken garantinin kafa tutup hani bu seviyelerin üzerinde işlem görmesini olumlu olarak değerlendiriyoruz.
hı hı. Bu yeşil olan 21 mi?
Evet, yeşil olan 21, turuncu olan 10.
Hiç aşağı, onun aşağı sarkmamış yani altına.
Evet, aslında dediğin gibi öyle bir hisse. Hani 21 günlük ortalaması oldukça etkili çalışıyor hissede.
Evet.
Hani en son 21 günlük ortalamasını ayın 10 geçtiğimiz ayın 11'inde denemiş ve oradan sekerek yukarı yönlü trendini yeniden başlatmış.
Hı hı.
Hani geri çekilmelerde şu an için kabaca 110 lira seviyesi takip edilebilir. 110 lira seviyesi aşağı yönlü kırılmadığı sürece burada pozitif bir görüntü devam edebilir diye düşünüyoruz.
Hı hı. Diye düşünüyoruz. Migros'la devam edebiliriz.
Perakende sektörünü konuştuk. Şok, BİM, Migros ama Migros'un faaliyetlerini birazcık daha beğeniyoruz. Çünkü orada iş kollarında hani online tarafta olsun orada birazcık daha hani hikaye bazlı ayrışmalar göz önüne çıkıyor. Tabii ki hani diğer firmalarda da en azından online satış kanalları da mevcut ama Migros'un burada daha güçlü olduğunu biliyoruz. E, Keza aynı şekilde Migros da zaten endekse göre iyi bir performans gösterdi. Özellikle kısa vadede halen kısa vadeli ortalamalarının üzerinde seyrediyor. Hani çok kısa vadede burada bir sıkışma var. Kabaca 555 lira seviyesinde bir direnç var. Hani belki burada kısmi geri çekilmeler etkili olabilir ama en azından şöyle olumlu olarak yorumlayabiliriz. Bu son 2-3 günlük geri çekilmelerin çok hacimli olmadığını görüyoruz. Hani hacimli olsaydı burada belki birazcık daha en azından satış baskısının artmasını bekleyebilirdik.
Hı hı.
Ama şu an için düşük işlem hacmiyle bu geri çekilmelerin olması kısmen pozitif olarak yorumlanabilir.
Evet.
Geri çekilmelerde de burada 540 lira seviyesini takip etmekte yarar var diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Ya ben de aynı şekilde <laughs> düşünüyorum senin dediğin gibi hacmin düşük olması. Yani endeks gibi aslında biraz gücü toplaması gerekiyor. Yani yukarı momentum tekrardan bulmak için.
Evet. Hı hı. Ya zaten hani baktığımız zaman bu yukarı yönlü hareketlerde kısmen geri çekilmeler fiyat açısından daha sağlıklı, hani gayet olası bu geri çekilmeler.
Hı hı.
Tabii ki de hiçbir zaman böyle yukarı yönlü gidecek hali yok. Bu nedenle ekstra kötü bir durum yok diyebiliriz Migros için.
Evet. Aslında biraz hafiften geri çekilmek her zaman güzel bir şey. Alım fırsatı veriyor yatırımcılara.
Evet, dediğin gibi.
Yani TAV sorusu ve Petkim geldi Twitter tarafından.
Hı hı. Tabii ki ona da bakabiliriz. TAV'da burada da 21 günlük ortalama oldukça etkili çalışıyor gördüğün gibi. Hem de oldukça uzun vadedir. E, 21 günlük ortalama iyi bir destek olarak çalışıyor.
Hı hı.
Şirketin geçtiğimiz günlerde yolcu sayıları da açıklandı. Orada iyi bir toparlanma var. Halen güçlü veriler gelmeye devam ediyor. Hani havacılık sektöründe özellikle hep Türk Hava Yolları ve Pegasus konuşuluyordu. TAV birazcık daha geride kalmıştı.
Hı hı.
En azından orta vadede birazcık daha toparladı diyebiliriz. Türk Hava Yolları'na göre mesela daha iyi bir performans sergiledi. Hani uzun vadede hisseyi beğenmeye devam ediyoruz. Orada çünkü yatırımlar devam ediyor. Şirketin Kazakistan yatırımı oldukça orada önemli, takip edilmesi gereken bir haber akışı orada.
Hı hı.
Hani dediğim gibi operasyonel olarak hiçbir negatif aslında etkisi yok. Uzun vadede beğendiğimiz bir hisse geri çekilmelerde 21 günlük ortalama takip edilebilir. O da şu an için 255 lira seviyesinden geçiyor. Hani 255 lira seviyesinin üzerinde kaldığı sürece burada pozitif görüntü halen devam edebilir.
Enka ile devam edebiliriz istersen. Bir de şey yapar mısın? YouTube yorumlarda
Enka'da da satış baskısının hani şöyle söyleyebilirim.
o.
İyi bir potansiyel vardı. Özellikle Mayıs ayında iyi yükselmişti. 43 lira seviyelerinden gelen satışın etkisiyle yeniden geri çekilmeler etkili oldu hissede.
Şu an için çok kısa vadede 21 ve 10 günlük ortalamalarının kesişim seviyesi olan 41 lira seviyesinin direnç olarak çalıştığını görüyoruz. Bu pek olumlu bir şey değil. Kısa vadeli ortalamaların direnç olarak çalışması satış baskısını sürdürebilir. Geri çekilmelerde ise burada daha önceden takip ettiğimiz gap seviyesinin destek bölgesi olan 38,5 lira seviyesi bulunuyor.
Hı hı.
Hani ilk etapta destek olarak 38,5 lira seviyesini takip edebiliriz. Ama burada hissede bence en kritik kısa vadede en önemli şey kısa vadeli ortalamalarının direnç olarak çalışması. Hani haftalık kapanışa bakmak daha doğru olacaktır. En azından haftayı 41 liranın üzerinde tamamlayabilirse önümüzdeki hafta bence burada pozitif sinyaller görülebilir. Aksi takdirde burada birazcık da geri çekilmeler etkili olabilir Enka tarafında.
Evet ama yükselen dipler güzel gözüküyor aslında.
Evet, en azından dediğim gibi yükselen dip yapısını korumaya devam ediyor.
Hı hı. Hı hı.
O pozitif bir şey.
Evet, YouTube tarafından Akçansa geldi.
Çimento sektörünün son zamanlarda baskılandığını gördük. Burada tabii ki hani İnşaat faaliyetleri oldukça önemli. Burada faaliyetlerin artmasını beklediğimizi söylüyorduk.
Hı hı.
Ama burada birazcık da hani en azından o şeylere yansıtamadı hisseler. Oyak iyi bir performans sergilemişti son günlerde.
Hı hı.
Yani Akçansa'da da aslında geçtiğimiz hafta iyi bir toparlanma vardı burada. Kabaca 135 lira seviyelerinden gelen alışlar ile birlikte. Burada azalan bir trend var. Daha önceden bunu çizmişiz. En azından halen bu azalan trendinin üzerinde seyrediyor. Takip ettiğimiz ilk direnç seviyesi Akçansa'da 155 lira seviyesi.
Hı hı.
Orada oldukça önemli bir yatay direnç mevcut. Mayıs ayında hani yanlış görmüyorsam burada en azından 5'ten fazla kez denemişiz ve kıramamışız bu bölgeyi. Bu nedenle 155 lira seviyesinin ben önemli bir direnç seviyesi olduğunu vurgulamak istiyorum Akçansa'da. Dün 151 lira seviyesinden kapanış gerçekleştirmiş hisse endeksten pozitif ayrışarak. İlk etapta 155 lira seviyesi takip edilebilir. 155 liradan gelen satışlar eğer karşılanırsa, geri çekilme olursa burada yeniden bir geri çekilme etkili olabilir. Orada da 145 lira destek seviyesini takip edebilir yatırımcılarımız.
Hı hı. Ama bu da dün endeksten pozitif ayrışan bir hisse.
Evet.
Bakarız ona. Adel hem Instagram hem de YouTube'dan Adel.
Adel.
Ya bu YouTube'a gelen <laughs> yorumlar herhalde şey açtı, BIST 100 liste açtı. Hepsi A ile başlıyor. Yani baştan sona kadar soracaklar.
Yani Adel'de birazcık da fiyat hareketlerinin sert olduğunu görüyoruz. Hani hissede oldukça gapli açılışlar mevcut. Bu nedenle gapli seviyeleri destek veya direnç bölgesi olarak takip edebiliriz. Hani baktığımız zaman kısa vadede aslında iyi bir görüntü yok. Burada Geçtiğimiz haftalarda gapli bir açılış var. Yine iyi bir alış var. Sonra yeniden geri çekilme var. Şu anda kısa vadeli ortalamalarının altında seyrediyor.
Hı hı.
Hani burada söyleyebileceğim ilk şey 520 lira seviyesinin destek seviyesi olarak takip edilebileceği. 520 lira seviyesi üzerinde en azından hisse tutunabilirse yeniden yukarı yönlü fiyat hareketleri görülebilir. Ama birazcık daha dediğim gibi sert fiyat hareketlerinin olduğu bir hisse.
Evet.
Bu nedenle hani dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum. İşlem hacminde de son zamanlarda zayıf.
En az ortalamanın üzerine çıkması gerekiyor yani.
Evet, dediğim gibi en azından ortalamalarının üzerinde seyretmesi hisse açısından daha pozitif olacaktır orada çünkü birazcık momentum kaybı da var.
Hı hı. Hı hı.
Kısa vadeli ortalamalar takip edilebilir burada.
Evet. Arçelik.
Arçelik'te de kısa vadede fiyatın baskılandığını görüyoruz. Burada aylık olarak takip ettiğimiz Beyaz Eşya Derneği'nden gelen veriler var. Hani o tarafta ihracat tarafı kötü gitmiyordu. Satışlar da kötü değildi. Geçtiğimiz aya göre artış vardı. Hani burada birazcık daha genel olarak sanayi tarafında Avrupa'daki faiz indirimi de etkili tabii ki temel açıdan baktığımızda.
Hı hı.
Teknik açıdan bakacak olursak kısa vadeli ortalamaların direnç olarak çalıştığını görüyoruz. Zayıf bir görüntü var son günlerde. Burada ben ilk önce 170 lira seviyesinin takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. En azından 170 lira üzerinde kalıcı olabilirse ise daha pozitif olacaktır. Alım yönlü hani işlemlerin daha etkili olabileceğini görebiliriz ama dediğim gibi en azından 170 lira seviyesini takip etmekte fayda var.
Hı hı.
Aksi takdirde burada geri çekilmeler etkili olabilir. İlk önce 162 lira seviyesi. Eğer o seviyede de kalıcı olamazsak 145 liraya doğru geri çekilmeler etkili olabilir Arçelik tarafında.
Evet. Yani kısa vadede iki defa güzel bir tepki göstermiş buradan ama oradan devam edemedi belki.
Hı hı. Evet, dediğin gibi belki yine hani 162 lira seviyesine gelip oradan bir tepki gösterebilir.
Evet.
Hani birazcık daha geri çekilmesi şaşırtıcı olmaz açıkçası.
Hı hı. Evet. Biz Twitter tarafından Petkim demiştik. Onu bakmadık. Onunla bitirebiliriz istersen.
Tamamdır. Petkim'de de bu haftaki model portföyümüzde de zaten önermiştik. Oldukça iyi bir performans var.
Hı hı.
Ama hani baktığımız zaman aslında endeksten son zamanlarda geride kalmıştı. Hani şu anda birazcık o açığı kapatıyor gibi yorumlamak daha doğru olabilir.
Evet.
22 lira seviyesini takip ediyorduk geçtiğimiz haftalarda. Çünkü önemli bir direnç seviyesiydi. Şu an için oldukça üzerindeyiz 22 lira seviyesinin. Daha sonra ise burada bir kanal yapısı mevcut. Onun da direnci 23 liraya geliyordu. Hani kısa vadede 23 lira üzerinde kaldığı sürece Petkim'in olumlu görünümünün devam etmesini bekleyebiliriz. 23 lira bölgesinin altına sarkmasında ise yeniden 22 lira seviyesine doğru geri çekilmeler etkili olabilir Petkim açısından diye yorumlayabiliriz.
Tamam. Roni, çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Bu noktada bitirebiliriz bence.
Tamamdır.
Hatırlatalım, 15.30'da ABD tarafından TÜFE verisi gelecek ve bence bu düşük gelirse bize de yansıtabilir belki.
Hı hı. Evet, dediğin gibi hani takip etmekte yarar var.
Evet. Hı hı.
Oldukça önemli olacaktır o veride.
Tamam.
Herkese bol kazançlı bir gün diliyoruz. Görüşmek üzere.
İyi günler.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.